Evet arkadaşlar, Alabarda'nın yeni bölümüne hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Artık sizin karşınıza neden serisiyle çıkacağım. Yani neden böyle oluyor? Neden bunlar böyle? Neden bunlar bu şekilde olmuş doğada şeklinde bir seri planladım ve bunun ilk videosunda da neden nehirler düz akmıyor, neden nehirler kıvrılıyor gibi bir soruyla karşısına gelmek istedim. Bu belki çok basit bir soru gibi gelebilir. Hayatta bir işinize yaramayacak olabilir. Ama hiç sordunuz mu yani nehirler neden kıvrılarak akıyor, neden düz akmıyor? Kalkıp da şimdi buna abi dağ şekilleri öyle, doğa öyle falan gibi basit cevaplar vermek yanlış. Neden? Çünkü dağları nehirler o şekilleri sağlıyor. Şimdi bu durumda doğayı bu kadar etkileyen ve bu kadar güçlü olan su, bu kadar kayaları kırabilen, parçalayabilen, şekillendiren suyun neden düz akmıyor peki? Yani neden kendine dümdüz en kısa yolu seçmiyor, en basit yolu seçmiyor? Şimdi burada nehirlerin akış dinamikleriyle en basitinden nehir yataklarının da bu akışa karşı duruşlarını incelemek gerekiyor bir noktada. Şimdi örnek verebileceğimiz büyük nehirlere bir bakalım. Nil Nehri'ne, Amazon Nehri'ne veya Mississippi Nehri'ne. Şu an dünyanın en büyük nehirleri bunlar biliyorsunuz. Bir de tabii Çin'deki tam adını telaffuz edemediğim bir nehir var. Şu an onu söylemeyeyim bile, hiç rezilliğe gerek yok. Uzun bir ve sıkıntılı bir adı var. Nil Nehri'ne baktığımız zaman doğduğu yerden itibaren, ki doğduğu yer Victoria Gölü'nden de ötesi olabilir, tam olarak net bilinmiyor ama Victoria Gölü çevresi en azından kabul ediliyor şimdilik. Doğduğu yerden itibaren çok ciddi bir dağ kütlesine rastlamıyor. Aslında büyük bir kısmı da çölde gidiyor. Yani rahatlıkla dümdüz gidebileceği bir arazi. Ama ona rağmen düz gitmiyor. Amazon Nehri'ne gelip bakıyoruz. Dünyanın en büyük ikinci dağ sırasından, Antlardan doğuyor. Ama o da dümdüz bir arazide akabilecekken Atlantik Okyanusu'na doğru o da o şekilde akmıyor ve dallı budaklı gelen nehirler birleşerek çok büyük bir kütle su birikintisini gene kıvrılarak götürtüyor. Mississippi Nehri ise biraz daha burada ayrı bir noktada bu ikisine baktığımız zaman, çünkü karşısına bazı dağlar çıkıyor. O dağların aralarından geçiyor. Ama belki de bu noktaya değinmemizdeki en büyük etkenler belki de kanyonlar üzerinden olabilir. Mesela Amerika'daki Grand Canyon'a bakarsak Colorado Nehri'nin ne kadar çok kıvrıldığını Grand Canyon'ı da incelediğinizde görebilirsiniz. Bu arada küçük bir ek detay ekleyeyim. Grand Canyon adına inanmayın. Dünyanın en büyük kanyonu değil kendisi. Amerika'nın en büyük kanyonu. Amerika, United States of America'nın yani. Amerika Birleşik Devletleri'nin. Bu Kıvrımların sebebi şu. Nehirler akarken düz aktıkları sırada altta nehir tabanında taşıyorlar, toprak taşıyorlar. Toprak dışında başka şeyler de taşıyorlar. Yani bir sürü bir şey taşıyorlar ve götürüyorlar bunları. Bunları götürdükleri sırada bazı yerlerde akıntının debisi, yoğunluğu, gelen diğer yan kollardan gelen akıntılar kaynaklı olarak değişimlere uğruyor. Yani düz bir şekilde bütün nehir yatağının sağında, solunda, ilerisinde, gerisinde bu toprağın hareket edişi eşit değil. Bir yer geliyor, nehir akarken sol tarafta daha çok toprak birikmeye başlıyor. Bu biriken toprak yavaş yavaş biriktiği zaman bir engel yaratıyor ve suya aslında bir duvar örme etkisi yarattığı için su kendi topladığı toprağa çarparak, sol taraftaki toprağa çarparak sağ tarafa doğru daha hızlı bir akış sağlamaya başlıyor. Daha hızlı bir akış sağladığı için bu sefer toprağın toplandığı taraf değil, karşı taraftaki toprağı yemeye başlıyor. Yani aslında bir S harfi etkisini suyun akışında görmeye başlıyoruz. Bahsettiğim gibi bu şekilde geliyor su, buradaki duvara çarpıyor. Burada kendi yarattığı duvara çarpıyor ama bu normalde düz. Burada kendisi bir duvar yaratmaya başlıyor yavaş yavaş. Buraya çarpmaya başlıyor ve buraya çarpan su molekülleri daha hızlı bir şekilde çarpmanın etkisiyle öbür tarafa sekiyorlar ve buradaki topraktan yemeye başlıyorlar. Çünkü buraya normalde sallıyorum şu an ama hani 10 kilometre hızla bu tarafa gidiyorsa bu çarpmanın etkisiyle buraya 15 kilometre hızla vuruyor. Ve buradan toprak koparmaya başlıyor. Bu sefer ne oluyor? Bu tarafın hızı yavaşlıyor. Normal debisinin hızının altına düşüyor. Bu taraf hızlanıyor ve o yüzden de nehirler düz akarken şu şekilde S harfini almaya başlar. Bunu en net açarsınız arkadaşlar. Bunu videodan sonra yapın. Tavsiye ederim. Google Earth'ı açın ve bakın. Bütün nehirlerde S harflerini göreceksiniz. Bu S'nin matematiksel bir formülü bile çıkartmış bilim insanları. O da şu şekilde. Nehirlerin debileri, boyları, küçüklükleri vesaire gibi etkenler dahilinde S'lerin uzunlukları değişebiliyor sadece. Her nehirde S harfi vardır ama o S'nin uzunluğu değişir. Mesela Kızılırmak'ta oluşan bir S harfinin işte hani buradaki videoda şöyle bir hani elim kadar olacağını gösterebilirsek, Amazon nehrininki hani kolum kadar bir S harfi çizer. Burada tamamen etken nehirlerin taşıdığı su, taşıdığı toprak ve bulundukları arazinin ne kadar kolay erozyona uğratılabilirliği aslında bir mevzu. Kaç dakika oldu? 5, 6. Kısacası nehirler Düz bir yol çizme gibi bir eğilimde değiller. Bu tamamen suyun akışı ve toprağın hareketiyle alakalı. Ancak su ve toprağın savaşı, kavgası, birbiriyle olan rekabeti asla bitmez. Bir sonraki videoda da neden nehirler delta oluşturur, bazıları delta oluşturur, bazıları ise oluşturmaz. Onun yerine koylara akar. Onu anlatacağım. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Beğendiyseniz bu videoyu like atmayı unutmayın. Katılla da bize destek olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.